Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Siz sevgili Koç burçları ve bakalım sizleri Şubat ayında neler bekliyor? Bir de tarotla ilgili bir öngörü alalım. Biraz astrolojik bilgilerden de bahsederek bakalım Şubat ayı ile birlikte hayatınızda fark etmeniz gereken, aydınlanma yaşayacağınız, aslında hayatınızla ilgili size böyle ipuçları sağlayabilecek durum ve konular ne olabilir? Nelere dikkat edip neleri fark edip aydınlanacaksınız? Buna dair şöyle bir tarot okuması yapalım. Sağlığınız, kariyer hayatınız, aşk hayatınız değil mi? Her ne varsa bununla ilgili bakalım tarot öngörüsü bize, size ne söyleyecek? Bak bakalım, deste enerjisini temizliyorum. Güzel enerjilerle açılsın niyet ediyorum. Güneş burcu, yükselen veya ay burcu koç olan arkadaşlarım, bakalım sizleri Şubat ayında neler bekliyor? Hemen şöyle başlayalım. Evet, hazırsanız siz sevgili koçlar ve Şubat ayı bakalım hangi yoğunlukta, hangi yoğun enerjide gelecek size. Ben şuradan hemen öncelikle Şubat ayı diyorum. Farkındalığınız diyorum ne olmalı? Peki. Şimdi arkadaşlar öncelikle hayatınıza konu olabilecek etkideki burçları da alalım o halde. Evet, sizler koçsunuz ama bakalım hayatınıza değen burçlar nelermiş? Öncelikle terazi, koç, kova, balık, aynı zamanda yine yay burcu. Bakalım buraya tekrar yine yay burcumuz var, aslan burcumuz var ve terazi burcumuz yine var. Bu burçlardan işte güneşi, yükseleni, ayı fark etmiyor. Kişiler tarafından belli ki etki alacağınız bir süreç olacakmış. Özellikle Şubat ayı. Şimdi öncelikle Şubat ayına bakıyorum. Şubat ayı ile birlikte aslında sizler yine kendi enerjinizi düzelteceğiniz bir süreç. Çünkü tekrar yeniden şimdi vazgeçemediğiniz, bağınızı koparamadığınız, kalben bağımlılık çalıştırdığınız ya da aklınızın kaldığı, fikrinizin kaldığı, gelecekle ilgili harekete geçme konusunda açıkçası böyle sizi hüzünlendiren ve böyle birazcık hem bırakmanız gerektiğini, ileriye yönelik girişimlerdeki bireysel kararlar almanız gerektiğini biliyorken hem de orada vazgeçemiyor olmanın ve düşünsenize işte hayatınıza değen kişi tam kafa yapınıza uygun biri olması dolayısıyla Hem kalbinize hem zihniyetinize uyan kişi olması dolayısıyla arkada bırakmakta kendinizi yeni yerlere, yeni kıyılara, yeni bir hayata, yeni planlara açmak adına da böyle açıkçası böyle birazcık karamsar, birazcık endişeli bulacağınız bir Şubat ayı olacak. Fakat artık bu kararın verilmesi gerektiğinin de farkındasınız. Çünkü sevgili koçlar son 6 aylık süreçte belli ki empati yaptığınız, iyileştirmeye çalıştığınız, verimli olmaya çalıştığınız, korumaya çalıştığınız aileniz, yuvanız, kariyer hayatınız ama daha çok ben aile ve yuva temasını alıyorum burada. İlişkiyi alıyorum arkadaşlar. Çünkü sürekli bir empati yapma durumu. Eylül ayından bu yana olayları değerlendirirken kendinize de haksızlık yapmamak adına, artık doğru fedakarlıkları ortaya koymak adına bir durumunuz söz konusu ama bir türlü başaramadığınızı, çünkü huzursuzlukların devam ettiğini, çünkü hayatınızla ilgili artık yeni kararlar alınmasını gerektiğini kalben biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ifade edelim. 8 Şubat'a kadar böyle kalben iletişimde olmak istediğiniz, fedakarlık yaptığınız ve artık iyileştirmek istediğiniz alanların çok dışında işte çocuk varsa çocuğunuza yöneleceğiniz, çocuk yoksa tamamen kendinize, yani spora, kişisel gelişiminize, kendinize adapte olacağınız bir süreç başlıyor ki bu çok güzel. Aynı zamanda şöyle ifade edelim, hani belli ki 3 Şubat'la buraya bakalım tekrar. Aynen 3 Şubat itibariyle aslında anlayacağınız konulardan bir tanesi de şu olacakmış arkadaşlar. Artık ne yapıp ne edip kendinize yönelmeniz gerektiğini. O yüzden şöyle söyleyelim, iletişiminizin artacağı bir sürece giriyoruz. Artık kolektif enerjiyi açmak istiyoruz. Yeni bir şeyler yapmaya hazırlanıyoruz. Artık ilişkinize yönelik fedakarlıkların tümünü kullandığınızı ve sonuna geldiğinizin farkındasınız. Burada artık ilişkinize yönelik, birlikteliğinize yönelik bir şeyler yapılacaksa bunun tamamen karşı tarafın enerjisiyle birlikte olması gerektiğini, yani artık karşı taraf mücadele edecek, karşı taraf bir fedakarlık yapacak çünkü artık sizin yapabileceğiniz hiçbir şey kalmadı. Bunun farkındasınız arkadaşlar. Bu farkındalıkla birlikte tekrar yeniden hayatın içine akacağınız, kendinizi gerçekten çok güzel ifade edeceğiniz, güçlendireceğiniz bir süreci yaşayacaksınız arkadaşlar. Her şey yerli yerine oturacak görünüyor. Özellikle Şubat ayında. Çünkü 8 Şubat sonrası yeni kararlar, hızlı kararlar, kolektife açılan bir karar, yani ilişkinizle ilgili hani ya da bir süredir çözmeye çalıştığınız durumlarla ilgili yeni, yepyeni kararlar alacağınız, rotanızı değiştireceğiniz, belki taşınmak, belki seyahate çıkmak, belki farklı bir yere taşınmak, gitmek, ev değiştirmek gibi gibi Taşınma durumlarını da böyle düşünüp taşınacağınız bir süreç olacakmış arkadaşlar. O yüzden Şubat ayı size cömert gelecek, bolluğu ve bereketiyle gelecek. Fedakarlık yaptığınız konulara dair artık karşılığını yeni bir şeyler yaparak bulacağınız bir süreç sizi karşılayacakmış gibi görünüyor. Önümüzdeki 2 haftalık süreç, yani Şubat'ın 2 haftası, ilk 2 haftası diyelim. Açıkçası sizi böyle birazcık hani karamsarlıkta bırakacak, hani şöyle söyleyelim. Taşınmak ve taşınmamakla ilgili belki ekonomik nedenler dolayısıyla ikilemde kalacağınız, yapsam mı yapmasam mı? Çünkü hani şöyle geride bıraktığınız birileri olacak taşınarak. Geride bırakmak mı yoksa olan durumun içerisinde yönetmek mi? Yine bir fedakarlık isteyen konu olacak ki bu sefer bu fedakarlığı yapmak istemeyip tamamen kendinize hitap edecek ve taşınma kararını netleştireceğiniz bir sürecin içerisinde aktif rol alacaksınız. Çünkü 23 Eylül'den bu yana sizler gerçekten kendi hayatınıza dair doğru kararlar almak, doğru eylemler gerçekleştirmek adına bir hayli zorlandığınız süreç, kendinizi hayattan çekmiş, gerçekten ciddi sorunlar yaşamış biri olarak ha gayret son kuvvet, gerçekten hani böyle tüm olumsuzlukları, sıkıntıları, problemleri geri planda bırakıp eyleme geçmek istediğiniz bir süreç aynı zamanda arkadaşlar. Ve şöyle ifade edelim, artık aydınlanmak, yeni bir şeyler yapmak, var gücünüzü ortaya koyup artık tamamına ermekle ilgili. Bu tamamına ermek durumu da arkadaşlar dediğim gibi uzun zamandır, son 6 aydır hani hayatınıza yönelik değişen etkileri hissetmek adına, yönetmek adına tek başınıza olduğunuz ve hani bu düzeni korumaya çalıştığınız süreci artık en nihayetinde bitiriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü inancınızın kırıldığı, artık karşı tarafın size karşı gerçekten bir şey hissetmediğini düşündüğünüz. Çünkü şöyle düşünün bakın, bu ilişkiyi sürdürmek için yeterli, yeterli cazibe ve kimya yok. Yani karşı taraf size diyor ki bu hani ilişkiyi, birlikteliğinizi sürdürmek için beni hani nasıl söyleyeyim çekmiyorsun, çekici gelmiyorsun, işte ne bileyim o kadar güzel olmanıza rağmen. Çünkü imparatoriçe enerjisinde geliyorsunuz, güzelsiniz, yakışıklısınız. Aslında sizin görüntünüzle, yaşam tarzınızla alakası yok durumun. Karşılıksız, yani siz yoğun enerjide bir şeyleri ortaya koyuyor olabilirsiniz ama karşı tarafın böyle bir enerji içerisinde olmadığını görüyorum. Çünkü mücadele etmiyor. Mücadele ruhunu kaybetmiş ve belli ki size karşı da sadakat konusunda gerçekten sıkıntı yaşatmış arkadaşlar. İşte sıkıntı yaşattığı için de zaten son 6 aylık süreç içerisinde bir hayli yoğun ve bir hayli Sorumlusunuz. Son 2 aydır barışmak için elinizden geleni yaptığınız, duygularınızı, düşüncelerinizi, tüm her şeyinizi seferber ettiğiniz ama yine de sonuç alamadığınız bir süreci geçirmişsiniz. Ama arkadaşlar artık güzel şeyler de olsun beklentisi içerisinde en nihayetinde kendi hayatınızı yine bireysel anlamda yönetmek adına gücü bulacağınız ve işte tekrar yeniden kendinizi hayatın akışına bırakmaktansa bizzat hayatı yönetmeye yönelik eyleme geçeceğiniz bir süreç olacak. Barışmak için arkadaşlar hani sonuç kartı Şubat farkındalığımız dersek bir kere tamamen kendi hayatınıza dair bireysel kararlar aldığınızda ve taşınmak istediğiniz, gitmek istediğiniz, eyleme geçmek istediğiniz, işte hani her neyse işte yani hareket. Yani önümüzdeki süreçte hayatınıza hareket geliyor arkadaşlar. Artık çok hareketli bir sürece gireceksiniz Şubat ayıyla birlikte. Dediğim gibi belki taşınmayı aktif edeceksiniz. Belki farklı bir şehirde yaşamayı aktif edeceksiniz. Belki tekrar yeniden işe gireceksiniz. İş deneyimini aktif edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü artık durmak, sabit kalmak, enerjiyi bu anlamda hani nasıl söylesek pasif halde bırakacağınız bir dönemi kapatmış. Artık tamamen kendinizle barışmak, kalben ve ruhen kendinizle barışacağınız, kendinizde o gücü bulacağınız, harekete geçeceğiniz ve başarılı olmak adına gözünüzü hiçbir şey, hani gözünüzü budaktan korumayacağınız ya da hani böyle cesaret, yani çok cesur olacağınız bir sürece giriyorsunuz. Sadece burada cesareti abartmamanızı tavsiye ederim. Birazcık daha böyle sakin, temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. İnancınızın kırıldığı bir süreç ama tekrar yeniden sizi harekete geçiren de bir sürecin içerisine gireceksiniz. Ve dediğim gibi her ne kadar şu an yaşıyor olduğunuz birliktelik, aşk, sizin yapmış olduğunuz empatiye oranla karşılıksız geliyor olsa da şu an herhangi bir tutku, herhangi bir cazibe ya da çekim alanı bulunmasa da aranızda her şeyin güzel olacağına inandığınız takdirde bu neden olmasın ki? O yüzden arkadaşlar ayrıca bilmeniz gereken şey gerçekleri görmek istememen veya kabullenişe geçmemen seni daha da üzer. Olaylara objektif bakan birine danışabilirsin dedi. Ve olumlamanız ise şu olmalı.
Zihninizdeki yanılgının daha fazla yayılmasına engel olmak, kendinize gerçekleri kavrama izni vermekle ilgili Şubat ayı enerjilerini açmanız gerekiyormuş. Ve şöyle, her zaman elinden gelenin en iyisini yap dedi burası. Elinizden gelenin en iyisini sürekli, elinizden gelenin en iyisi sürekli değişmektir dedi burası. Elinizden gelenin en iyisi sabah tazelenmiş ya da gece yorgun olmanıza bağlıdır. Elinizden gelenin en iyisi hüznün tersine mutluyken farklı, hastalığın tersine sağlıklıyken farklı olacaktır. Koşullarınız ne olursa olsun elinizden gelenin en iyisini yapın. Böylece kendinizi yargılamaktan, mağdur etmekten ve pişmanlıktan kaçınacaksınız dedi. O yüzden sizler değişerek yeni yönlere, <clears throat> zafer dolu yeni yönlere ilerleyerek, çünkü artık Şubat ayı karar ayı, Şubat ayı artık yolcusunuz, gidiyorsunuz arkadaşlar, taşınıyorsunuz ya da bir yerden çıkıyorsunuz artık kalben karşılıksız olduğunu hissettiğiniz ve inancınızın kırıldığı yerden daha fazla gerçekleri görmeyi reddetmekten ziyade kabullenişe geçmekle birlikte her şeyin çok daha güzel bir akışa gireceğini görüyor olacaksınız. Ve dedi ki burası, kıskançlık insanın ruhunu çürütür. Hiç kıskanma demiyorum ama aşırı olandan özgürleşmelisin dedi. Hayatınızla ilgili kıskançlık yaptığınız alanları şöyle yine bir gözden geçirin. Kendinize özgür olma fırsatı tanıyın. Hem duygusal hem düşüncelerle ilgili ve bırakın bolluk ve bereket enerjiniz hem dışarıda hem içeride olan tüm güzelliğiniz evren evrene gitsin, evrenden size geri gelsin. Misli misli arkadaşlar. O yüzden lütfen artık yeni şarkılar, yeni yerler, yeni insanlar tanımak zamanı dedi burası sizler için. Peki 5 Şubat'ta bir dolunayımız var. Bu dolunay bize ne söyler? Özellikle aile ve yuva alanlarıyla ilgili sizi bir hayli etkileyecekmiş arkadaşlar. Kişisel bir mesele çözüme kavuşuyor dedi. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar, aileye dair takıntılı kaldığınız, saplanıp kaldığınız her ne idiyse bununla çok ideal ve yeni kararlar alacağınız bir süre olacakmış. 5 Şubat'ta yaşayacağınız dolunay etkisi. Peki 20 Şubat'ta bir de yeni ayımız var. 20 Şubat'taki yeni ay size ne getirecek? Refah önünde dedi. Yeter ki kendine ve inançlarına sahip çık dedi. Refah seni bekliyor olacak dedi arkadaşlar. O yüzden 20 Şubat'taki balık yeni ayı da size refahı getiriyor arkadaşlar. Şükürler olsun ki en nihayetinde. Peki her şeye rağmen bir aşk varsa, yani hani aklınızdaki kişi Ben size bir mesaj alalım. Aklınızdaki kişinin size mesajı ya da Şubat mesajı ne olur? Yani Şubat'ta gelen enerjisi ne olur diyelim. Unuturum diye uyudum. Yine seninle uyandım. Evet. Yani bir de ama buradaki şey bence şuradan kaynaklanıyor. Onun hayatına bolluğunuzla, bereketinizle, güzelliklerinizle, iyiliklerinizle akıp gitmişsiniz. Öncesinde bir dostluk ve arkadaşlık kurmuş olma ihtimaliniz çok yüksek. Birbiriniz için çok farklı fedakarlıklar yapmış olabilirsiniz. O yüzden her ne kadar karşı taraf aramızda yeteri kadar cazibe, yeteri kadar çekim yok, tutku yok, istek, arzu yok, yorgunum dese de, sizi unutacağını söylese de unutamıyor olduğunu anlayacağı, deneyimleyeceği bir süreç olacakmış. Refah sizinle. Tüm meseleler çözülüyor en nihayetinde. Güzellikler sizinle olsun. Öyle de olsun. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.